Şimdi bir okçu hayal edelim ve vurması gerektiği bir hedef olsun. İlk durumda gözlerini kapatıyor ve her tarafa ok atarak hedefi vuracağını düşün. Şimdi bunun için çok fazla ok harcardı ve çok fazla zaman harcaması gerekirdi. Yorulduğu da yanına kalırdı. Diğer durumda gözleri açık, hedefe odaklanıyor bir Mete Gazoz edasıyla, daha sonrasında hedefi vurmaya çalışıyor. Bugün herhangi bir işletmeye gidin ve onlara hedef pazarlarını sorun. Hedef kitlelerini sorun. Size muhtemelen şunu diyecekler: herkes. Burada herkes diyenler aslında ilk örnekteki okçu gibi her tarafa ok atmaya çalışan ve hedefi vuracağını uman okçu gibi oluyor. İşte biz de başarılı bir pazarlamacı olacaksak hedef pazarımızı belirlerken bir lazer gibi odaklanmalıyız. Hedef kategoriyi ne kadar daraltırsak o kadar daha az ok harcamış oluruz. İşte bu daralmış hedef kategoriye niş deniyor. Niş bir alt kategoriyi detaylı olarak tanımlama bölümüdür. Sağlık ve güzellik kategorisini ele alalım. Bu oldukça geniş bir kategori değil mi? Bir güzellik salonu örneği vereceğim. Bronzlaşma, cilt bakımı, masaj, selülit tedavisi ve daha fazlasını içeren birçok hizmet olabilir. Biz bu alt kategorilerden biri olan selülit tedavisini merkeze alalım. Bu bizim nişimiz olabilir. Ancak yeni bebek sahibi olmuş kadınlar için bir selülit tedavisine odaklanırsak durumu daha da netleştirebiliriz. Bu detaylı tanımlanmış bir niş olur işte o zaman. Şimdi şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Hedef pazarımızı neden bu kadar daraltalım veya sınırlayalım? Arkadaşlar, bizim büyük şirketler gibi devasa bütçelerimiz yok. Bütçeyi geçtim, çalışan sayımız yok. Coca-Cola'yı düşünelim. Yani bütçe miktarını geçtim. Sene sonunda o bütçe harcanmadığı durumda Coca-Cola'nın CMO'sunun performansının değerlendirilmeye bile tabi tutulması olabilir yani. Neden bu para harcanmadı diye. Özetleyecek olursak bir, sınırlı paramız var. İki, alaka düzeyi. Biz ileride reklam stratejilerinde göreceğiz. Reklamın amacı müşteriye tam bana göre dedirtmek aslında. Yeni doğum yapmış bir kadın güzellik salonu reklamı gördüğünde selülit tedavisi hizmetlerin arasında kaybolup gidebilir. Hatta bunu görmeyebilir yani. Ancak şöyle bir reklam gördüğünü varsayalım. Yeni doğum yapmış kadınlara özel bir selülit tedavisi. Yani sizce hangisine tepki gösterir? Hangisinde tam bana göre der? Daha karşılaşabileceğiniz bir örnek verelim. Bir fotoğrafçı. Çoğu fotoğrafçının reklamına bakarsanız şöyle bir sıralama görürsünüz. Portre fotoğrafçılığı, düğün fotoğrafçılığı, aile fotoğrafçılığı, ticari fotoğrafçılık. Düğün fotoğrafçısı arayan birisi içinde ticari fotoğraf çekimi olan bir reklamı sizce nasıl bir yanıt verebilir yani? Hayatında bir defa yaşayacağı bir anı fotoğraflamak isteyen bir gelin adayının ürün broşürü için fotoğraf çekmek isteyen bir restorandan farklı bir şey aradığını düşünüyorsunuz herhalde. Yani herkes için her şey olmak pazarda başarısızlığa yol açar. Şimdi şu var. Bir alana odaklandığımız zaman geniş bir hizmet yelpazesi sunmayacağımız anlamına gelmiyor. İlk başta küçük denizde büyük balık olmaya çalışacağız. Bir alana odaklandıktan sonra diğer hizmetleri de yavaş yavaş ekleyebiliriz. Hem müşteri portföyümüz artık oluşmuş olur hem de o alanda artık bilinen bir seviyeye gelmiş oluruz. Daha Nadir Güllüoğlu'nun bir lafı var. Biz enine büyümedik, dikine büyüdük diye. Yani aslında biz şubeleşmedik ama biliyorsunuz Güllüoğlu Karaköy'deki tek şube ama satış rakamlarına baktığınız zaman dünyanın birçok yerine ihracat yapıyor.
Yani gemilerle bile baklava gönderdiğini söylemişti bir röportajda. Aynı zamanda niş fiyatı da önemsiz kılıyor. Neden önemsiz kılar? Açıklayalım. Estetik ameliyatı olacağınızı düşünelim. Burun estetiği. Bütün iki tane seçenek olduğunu varsayalım önümüzde. Birinde bütün işte estetik ameliyatların yapıldığı bir hastane. Diğerinde de yüzlerce burun ameliyatı yapmış, burun estetiği yapmış bir doktor olduğunu varsayalım. Doktorun daha yüksek ücret almasını yani normal karşılarsınız. Çünkü artık burun estetiği yapmada uzman olmuş. Yani daha fazla genişlemek benzersizliğimizi mahvediyor ve fiyat üzerinden satın alınan bir hale getiriyor bizi. Peki ideal müşterimizi nasıl belirleyeceğiz? İdeal hedef pazarımızı belirlemenin en iyi yolu PVP endeksini kullanmak ve hizmet verdiğimiz her bir pazar segmentini 10 üzerinden değerlendirmeyle yapıyoruz bunu. Kıstaslarımız ne? Kişisel tatmin, pazara kattığı değer, karlılık. Kişisel tatmin, bu pazar segmentinde çalışmaktan ne kadar keyif aldığımızı değerlendiriyoruz. İşimizin pazara kattığı değer, bu pazar segmenti işimize ne kadar değer veriyor ve biz bu işi yaptığımızda pazara ne gibi faydalarımız oluyor? İşi, sektörü geliştirebiliyor muyuz? Sektörü geliştiren biz olduğumuz zaman o sektörde de söz sahibi olmaya başlayacağız zamanla. Son olarak karlılık demiştik. Şimdi karlılık olmadığı zaman amme hizmeti yapmıyoruz sonuçta. Para kazanmamız lazım. İşletmeyiz. Daha sonra bunları hepsini puanladıktan sonra niş kategorilerimizden içlerinden birini seçiyoruz. Örneğin düğün fotoğrafçılığını kişisel tatmin, pazara kattığı değer ve karlılık açısından 10 üzerinden değerlendiriyoruz. Daha sonrasında değerlendirdiğimiz puanları topluyoruz. Bunu her düğün fotoğrafçılığında, foto muhabirlikte ve kurumsal fotoğrafçılığında yaptığımızı düşünelim. En son en yüksek çıkan puan da kendimize o alana artık odaklıyoruz. İdeal pazarımızın tüm özellikleri hakkında mümkün olduğunca spesifik olmamız gerekiyor arkadaşlar. Cinsiyet, yaş, coğrafya, bu kişiler neye kızıyorlar, korktukları şeyler nelerdir? Yani onları geceleri uyanık tutan, gözlerini açık tutan, tavana bakmalarına sebep olan şey nedir? Gizlice en çok neyi arzuluyorlar? Karar alma şekillerinde yerleşik bir ön yargı var mı? Örneğin mühendisler son derece analitiktirler. Hangi web sitelerini ziyaret ediyorlar? Kullandıkları kendi dilleri veya bir jargonları var mı? Yani bunun gibi birçok soru türetip bu soruları onlara sorarak cevaplar toplayabilirsiniz. Çünkü eğer ki hedef pazarımıza dahil değilsek onları çok iyi anlamalıyız. Onların dilinden konuşabiliyor olmamız lazım. Bunun için de pazarlama faaliyetlerinin ilk başında hedef pazarımızı tanımak, onlarla alakalı araştırma yapmak geçiyor. Bir sonraki bölüm mesajı oluşturmakla ilgili. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.